Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli dostum, değerli kardeşlerim. İnşallah sizinle bugün çok önemli, ince manalar olan güzel bir hadisi paylaşmak istiyorum. İnşallah e, gereğince dinler ve amel etmeye çalışırız. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleriyle beraber oturmuş konuşurken şöyle söyledi. Dedi ki imanın hangi bağının daha sağlam olduğunu biliyor musunuz? Yani imanın bizde bir takım bağları var. Yani imanı bize bağlayan bağlar. İşte onun hangisinin daha sağlam olduğunu biliyor musunuz dediler. Herkesin aklına gelen dediler ki namazdır ya Resulallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet namaz güzeldir ama lakin o değildir dedi. Oradakiler dediler ki cihattır ya Resulallah. Allah yolunda gayret göstermek, Allah yolunda çalışmaktır. Peygamber Efendimiz el cihade le hasen, cihat güzeldir ama ve ma huve bih. Fakat o değildir dedi. Bu sefer oradakiler dediler ki ya Resulallah acaba hac olabilir mi? Hac da çok güzel bir ibadet. Gidiyoruz, geliyoruz, orada ibadetlerle meşgul oluyoruz, Allah'la baş başa kalıyoruz. Peygamber Efendimiz dedi ki hasen ve leyse bih. Evet hac da güzeldir ama o da değildir dedi. Yani şimdi oradakiler ve biz buna merak sardık. Hadisin devamında şöyle geliyor. Dediler ki ya Resulallah o zaman oruçtur. Yani bütün bunlar değilse e, oruçla ilgili de çok hadisler var. O zaman oruçtur dediler. Peygamber Efendimiz dedi ki esyam, oruç le hasenün güzeldir ama veleyse bihi, o değildir. Oruç da değil. O zaman dediler, dedi ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fegale Resulullah evsegu urel imani en tuhibbe lillahi ve tubgide lehu. Şöyle söyledi. Dedi ki imanın en güzel bağı Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir buyurdu. Değerli kardeşlerim, kimi neden nasıl seviyorsun çok dikkat etmen lazım. Kimden neden nefret ediyorsun ona da çok dikkat etmen lazım. Bir Müslüman kardeşini Allah için sevmek ya da İslam'ın dinine karşı her türlü hakareti yapan kişilere de sevgi beslemek acaba ne anlama gelir? İyi düşünmek lazım. Hadisin üzerinde iyi tefekkür etmek lazım. Dikkat edin. Din Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir. Biz basit menfaatler için insanları sevmeyiz. Biz çıkar için insanları sevmeyiz. Bizim tek sevdiğimiz ve sevgimiz Allah rızasıdır. Yani birisini Allah için severiz. Herhangi bir menfaatimize dokunan, herhangi bir gururumuza inciten bir durumla karşılaştığımızda biz Müslüman kardeşimize nefret etmeyiz. Biz ancak Allah için nefret ederiz, nefret ederiz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim bu hadisi çok iyi anlayalım, kavrayalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.